Takım içinde sizi en çok güldüren olaylardan biri ne?
Yani Caner Erkin'le <laughs> olduğumuz her an.
Soyunma odasının D J'i kim?
Dorukhan.
En çok uyuyan kim?
Eskilerden Bekir Yılmaz çok uyurdu. altıda yedide yattığı için <laughs> akşam dörtte falan uyanıyordu altıdaki antrenmana.
I should get some sleep.
En sessiz.
Ama Miço hiç konuşmuyor yani. Selam vermesen selam vermez hayatı boyunca sana.
Peki takımın en iyi giyineni kim?
Şey Leo Dubois bence. Tam böyle Fransız tarzı. Benim hoşuma gidiyor.
Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
En etkileyici futbolcu kimdi?
Gerson Rodriguez'i söyleyebilirim. Hani kafası yerinde olsa çok rahat Premier Lig'de her takımda oynayabilecek bir oyuncu. Yani
Şu ismi bir yere yazar mısın?
Gerson Rodriguez.
Eyüpspor'da geçirdiğiniz en heyecanlı maç.
hatırlar mısın bilmiyorum. Sakarya maçımız var bizim.
Doğru Alparslan iyi vurur. Alparslan!
Peki takımda en iyi uyum sağlayan ikili kim?
Halil Akpınar'la Dorukhan Toköz.
Peki Arda Turan'ı ve Eyüpspor'u tek bir kelimeyle anlatmanız gerekse?
Arda Turan'a direkt baba derim muhtemelen. <laughs>
Ali abi, babam bu benim.
Yani düşündüm lider mi desem baba mı desem ama baba hem lider hem evin sağlayıcısı, herkesin gözünün içine baktığı adam. Eyüpspor için de iki kelime olacak ama ilk göz ağrım.